Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu projemizi sizlerle beraber Java'da harmonik seri hesaplayan bir program yazdık. Harmonik seri de matematiksel bir ifade. Bunun kuralı ne? Bir n sayısı var. N sayısına kadar olan bir formülü hesaplayacağız. Bu formül şu. İşte 1 bölü 1 artı 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 5 artı 1 bölü n'e kadar. Aslında biraz şeye de benziyor. Hani böyle buna bir harmonik seri deniyor. Faktöriyele biraz benzetmeye çalıştım ama faktöriyelde çarpı var. Formülü bu şekilde. Biz buradan bir kural oluşturmamız lazım. Ben şunu görüyorum burada. Ne yapacağım? Bir döngüyle sürekli bir sayı bulup o sayıyı da birbirleriyle toplayacağım. Bunun yöntemini kaç tane döngü var burada? N sayısı kadar döngü olduğunu görüyorum. Mesela n5 ise 1, 2, 3, 4, 5 kere döngü yapmam yeterli. Her döngüde de i'yi birden başlatıp n'e kadar sorgusuyla ben bu ifadeyi sağlayabilirim. Ve bir şekilde bir ifadeyle toplama işlemlerini yapabiliyorum. Bunun için kullanıcının ilk başta bir değer alalım. Scanner sınıfımıza girelim. Scanner eşittir input, scanner input eşittir new scanner system in şeklinde bir ifadeyle bunu sağlayabilirim. Ne yapacağım? Kullanıcıdan bir değer, harmonik sayı değerini girmesini isteyeceğim. N değerini giriniz diyeyim. Ve input n eşittir pardon, hep aynı şey yapıyorum. Int n eşittir input nokta next int şeklinde bir ifadeyle bunu sağlayabilirim. Benim olayım ne? N sayısına kadar. Mesela n'i 5 girdiğimde sürekli birbirinin toplamasını bekleyeceğim. For yüzden for'u int i eşittir 1 diye başlatabilirim. Çünkü birden başlatacağız. 1 bölü 1, 1 bölü 2. Yani i buradaki değerim şu alttaki sayılar olacak. İ küçük eşittir n olana kadar i artı artı diyerek ben kodumu yazabilirim. Ve ekrana i'yi bastırdığımda, i 5 girdiğimde i sayısını 5 kere döndüğünü göreceğiz. Bakın bakalım siz bizler de hani doğru yapmış mıyız, yapmamış mıyız? 5 girdiğimde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde ben döngümü oluşturabildim. Güzel. Programın çoğu bitti aslında. Artık sadece matematiksel bir formül yazmamız gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Bir tane result değeri oluşturacağız. Toplam olduğu için sıfırdan başlatacağız. Yani çünkü bu işlem çarpım olsaydı birden başlatmamız gerekiyordu. Zaten 1 bölü 1 olduğu için. Ama çarpım değil toplama, 1 yazarsak fazladan 1 yazmış oluruz. Ya da burayı 1 ile başlatıp bunu 2 ile başlatabiliriz. 1 bölü 1 zaten şey olacağı için, 1 olacağı için başlangıç değerim her zaman 1'dir. Daha sonraki sayıları da toplayabiliriz. İkisi de bir yöntem. Ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Siz öbür türlü de yapmış olabilirsiniz. Şimdi burada ne olacak? Benim result'um result artı 1 bölü i şeklinde olacak. Görüldüğü üzere. Ama ben bu örnek çıktı vermemişim. Şuraya gelin bir örnek çıktıya bir bakalım. Mesela ilk döngüde birinci döngü diyelim. İlk döngüde benim formülüm neydi? 1 bölü 1 eşittir 1 çıkacak. İkinci döngüm ne çıkacak? I 2 olacak. Yani ikinci döngüde i 2 olduğunda 1 artı bir değerim buradan geliyor ya. Sürekli ilk döngüde 1, sonra bu ikisinin toplamı 1 bölü 2'den 1.5 çıkacak. Yani 1 artı 0.5, 1 bölü 2 0.5'tir. 1.5 değeri çıkacak. Gelin ekrana. Bunu hani ben şey yaptığım zaman şöyle yapalım. Ben n'i 2 girdiğim zaman çıktı olarak 1.5'i görmek isteyeceğim. N'i 2 girelim. N'i 2 girdim ama çıktı olarak 1 gördüm. Hani bence bir matematiksel olarak da bir yanlışlık yok. Result 0 dedik. 0 eşittir 1 artı 1 bölü i'den 0 artı 1'den ilk değerim 1. İkinci döngüye girdiğimde de 1 artı 1 bölü 2'den 1.5 çıkmasını bekliyorum ama sonuç 1 çıkıyor. Çünkü 1.5 sayısı double bir değer ama benim result'ım integer. O zaman ben bu integer'ı double olarak tanımlamam lazım şeklinde düşünebiliriz. Yine deneyelim. Bakalım bir sorun olacak mı? Yine 2 değerini verdiğimde tamam, bu sefer double'a döndü ama bu sefer 1.0 olarak döndü. Bu da hani istediğim sonuç değil sonuçta. Şimdi bu tarz işlemler yaparken bu sıklıkla karşılaşacağınız problemler oluyor. Bunun için bazı şeyleri bilmekte fayda var. Integer değerini integer'a böldüğünüzde sonuç yine integer çıkacaktır. Yani Java'da bu kural bu. Integer integer'a bölürsen integer çıkar, double çıkmaz. Yani ben i 2 olduğu zaman şurada 1 bölü 2 değeri 0.5, yani 1 bölü 2 değeri 0.5 çıkıyor. Ve bu halde 0 çıkmış sayıyor. Çünkü bu double diyor. Çünkü sen integer integer'a böldün. Sonuç integer çıkacak diyor. Bunun iki yöntemi var. Yani herhangi integer'ı double'a bölürseniz ya da double integer'a bölürseniz sonuç double çıkacaktır. Yani bunun da double çıkması gerekli. İki yöntem var. Biz burada burayı double diyebiliriz. İ'yi double'dan başlatabiliriz. Bu bir yöntem.
N 2 girdiğimde 1.5 değerini göreceğiz. Veya ben burayı 1.0 diyebilirim. Bunu double yapabilirim. Bu da ikinci bir yöntem. Bu da doğru. Ama asıl doğru olan bence ikisini de double yapmak. Double double'a bölsek double çıkacaktır. Çünkü benim virgüllü bir değerim. Çünkü burada matematiksel olarak farklı işlemler var. 2 girdiğimde 1.5 çıktığını gördük. 3 girelim. Böyle küsuratlı bir sayı çıkıyor. 4 girelim. 4'ü görelim. Böyle kendi kendine küsuratlı sayılar devam ediyor. Böyle bir harmonik seri hesaplayan bir yapıya dönüyoruz. Hatta şurası da hani şöyle 0 artı diyelim de şu döngünün tam ifade etmiş olalım. Yani şu döngüyü simüle ettim 2'ye gidene kadar. Çıktıları bu şekilde olacak. Bu şekilde yapabiliyoruz. Bu sorunla bile de karşılaşmak istedim. Çünkü çok sık karşılaşılan bir şey ve sonuçta bazı insanı delirtebiliyor. Yani ya diyorsun matematiksel bir sorun görmüyorum. Niye böyle oluyor? Eğer matematiksel olarak bir sorun görmüyorsanız bilin ki sayıların tipleriyle ilgili bir probleminiz var. Hatta bunu da şöyle yaparsak daha doğru bir ifade olur. Daha güzel olur. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.